Evet arkadaşlar, bak burada da 250 Rally tarzında bir motor. Yani Enduro ve dağ motoru gibi böyle 250 Rally diye geçiyor. Voge'un motoru diye biliyorum bu. Voge motoru, evet. Çok güzel bir görüntüsü var. Benim diyen 200.000 TL'ye alır. Voge'un şu an Türkiye piyasasında bence çok güzel yer edinmiş. Yine insanlara soruyorum. Genellikle hiçbir sıkıntı yaşamadıklarını, arıza falan durumu öyle hemen olmuyor. Parça durumunda da şimdilik bir sıkıntılar olmadığını söylüyor ki benim almak istediğim motor şurada, yani Voge CRF Rally'den sonra öncelik CRF Rally eğer olursa ileride Voge'un bu serisini almayı düşünüyorum, 900X'ini. Yani bu da 655.000 TL diyor. Yani 900'lük bir motora. Yani bu şu şekilde söyleyeyim sana, bir BMW GS'i bindim mi sana BMW GS gibi gelir. Zaten o tarzda yapmışlar. Kasası, duruşu. Hani GS'in aynısı gibi diyebilirim. DS900X bu şekilde. Yan çantalar dahil. Bunda çantalar üzerinde veriyorlar. Arka çanta, yan çanta, alüminyum, %100 GP kompozitin ürünü. Çok güzel. Şu şekilde yine Voge'un şeyi var. Böyle chopper tarzı Benda. Bu da Benda.
SR4. 150 cc.
SR4. Bu mu?
Evet.
Bu da mı Voge'un?
Voge'un. Evet, Voge'un. Yani BMW mantığından, BMW'nin ürettiği mantığından şey yapan bir motor.
Ya o, ben de onu dedim. Dedim ki yani şu GS'e binersin yani.
900.
900'lük hani ben BMW 1200 aldım, alamadım. Gel Voge al, ne fark ediyor?
Kesin de buna bin.
Ben onu diyorum yani.
Ama bak şey olarak, scooter kullananlar olarak söylüyorum yani. Ben bunun kullanıcısıyım.
Hı hı.
X-Max'te kullandım, ADV'de kullandım. Bu çok güzel bir motor.
Ben şimdi rally'e geçtim. CRF Rally'e geçecektim. O yani şu an bende Hero var. Hero Xpulse var.
Güzel.
Onu satıp CRF Rally alacaktım. Şu rally'yi görünce yani tipi de aynı. Rally, öbür rally'yi diyorum. Ya Voge'un rally'sini diyorum.
Anladım ha. Evet, evet.
Yani onun da CRF'den hiçbir farkı yok gibi görünüyor.
Bak gerçekten samimi söylüyorum. Voge bir kere bir marka yani. Kesinlikle yani bak.
Evet.
Tavsiye ederim yani. Kesin tavsiye ederim.
Yani ben fiyat olarak da Türkiye'ye göre çok iyi uygun tutmuşlar.
Evet, evet.
Yani 200.000 TL'ye rally alıyorsun. Şaşırdım. Yani Voge'un ben alırsam evet.
Kalite bak. Gerçekten kalite bak. Ben ADV'den inip de buna bindim. Ayaklarım rüzgar almıyor. Dizlerim rüzgar almıyor.
Bunun özellikleri ne?
Elektrik ısıtması var. Bunu bilmiyorum. Bak ben bunu kullanmadım.
Tamam.
Ama bunu anlatırım. Çağırırım ben sana.
Tamam.
Ama ben şunun kullanıcısıyım. İnanılmaz keyif alıyorum. Hele artçı, arkamda artçıyla beraber mesela artçının oturması, dayanması, ayak koyması, yolda giderken viraja yatması her şeyle mükemmel.
Tamam. Müthiş.
Şunu
İnan bak abi, eğer takip edersen ben var ya en fazla bu yaza doğru Voge'a geçeceğim.
kesinlikle tavsiye ederim diyorum sana bak.
Anladın mı? Yani
Servisi güzel, parçası bol.
o konuda parça konusunda çok bir şey yorum alamadım.
Yok yok, sıkıntı yok.
O çocuk nerede ya, bir bunu anlatsın bana.
Fatih anlatsın sana Fatih.
Arkadaşlar merhaba. Şu an yanımda Voge'un servisinden Fatih var.
Anahtarına getiriyorum hemen.
Şimdi Voge DS900X'in anlatımını, özelliklerini, servisini, parça sıkıntısı var mı yok mu onu, her şeyini soracağım. Çünkü ben eğer CRF Rally almazsam, hoş bulduk Fatih Bey. Eğer CRF Rally almazsam veyahut da Rally almadım, yine Rally tarzı dönüşeceğim. Voge'un Rally'sine geçerim. Bakın Voge'un DS900X modeli 655.750 TL'den başlıyor fiyatı. Peşin fiyatı bu.
Doğru.
Taksitli fiyatı var mı?
Peşin fiyatı. Taksit fiyatı vade farkı şeklinde olabiliyor.
Tamam.
Müşteriye tercihe bağlı.
Vade farklı şekilde de taksitli fiyatı da varmış. Şimdi Fatih Hocam, bu Voge'un özellikleri ne? Mesela elcik ısıtma var mı? Yani parçası genetik bir yani genel bir sıkıntısı, yani ne bileyim kimisi diyor örneğin yağ kaçırıyor diye. X, yani öyle yağ kaçırıyor.
Anladım, anladım.
Kimisi de yok böyle.
Burada öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Şu an üstü çanta hariç üstündeki tüm aksesuarlar dahil. Sis farları, quick shifter, elcik ısıtma, koltuk ısıtma, cruise kontrol, radar, keyless go, bunların hepsi üstünde bir şekilde geliyor.
Çantalar dahil mi fiyata? Yani yan çantalar, GP Composite'in çantası var üzerinde, yan çanta.
Çantalar dahil değil. Üçlü çanta. Evet. Evet, evet. Onlar hariç hepsi dahil.
Onlar hariç.
Evet, onlar hariç hepsi görüldüğü sayı dolu, dolu halde geliyor motor.
Anladım. Yani çantalar hariç.
Çantalar hariç.
Arka çanta var mı?
Arka çanta da yok. Çantası şeklinde geliyor.
Yani çantalar üzerinde ekstra bir ücret vererek alabiliyor muyum?
Evet. Evet, evet.
Tamam. Ne dedin özellikler? Elcik ısıtma var.
Koltuk ısıtma var, elcik ısıtma var.
Koltuk ısıtma var.
Cruise kontrol var.
Cruise kontrol var şurada arkadaşlar.
Evet. Aynı zamanda kör nokta aynamız var.
Kör nokta aynası var şurada.
Arkamızda da radar, ön tarafta da radarımız var.
Burada zaten telefon tutucu var bunlarda.
Evet, bu bizim şahsi zaten kullandığımız motosiklet.
Standart.
Şu an aktifte.
Evet.
Tecrübesi yaptığımız.
Zaten joystick burada genelde arkadaşlar. Aynı GS'lerde olduğu gibi.
Evet. Evet.
Ya ben bu motoru görünce yani GS sanıyorum, anladın mı?
Hı hı.
BMW sanıyorum. Hani ama yani araştırdım.
Evet. Evet.
Binenler diyor ki kalitede yani arasındaki kaliteyi anlayamazsın.
Zaten aynı motor bloğuna sahip, aynı şaseye sahip. Birebir aynısı olduğu için doğru bir tespit yani bakıldığında.
Yani mekanik kalitesi olsun, tutuşu olsun, her şeyle, yol tutuşuyla falan Yani mesela hani bir BMW alamadım ama hani Voge'a biniyorum diye de insan şey yapıyor.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı.
Kalite diyor aynı.
Kesinlikle öyle. Aynı fabrikadan çıktığı için zaten Çin'de Lincoln fabrikasında üretiliyor bu motosikletler.
Nerede diyor?
Çin'de Lincoln fabrikasında.
Evet. Hatta Çin'in BMW'si diyorlar.
Hani oradan çıktığı için. Kesinlikle. Aynen, doğru tespit.
Öyle diyorlar.
Doğru tespit. Yani şimdi bu fiyata, bu özelliklere emsal olabilen bir motor yok. Yani quick shifter üstünde geliyor, ekstra değil. Sis farı üstünde geliyor, koruma demiri üstünde geliyor. Cruise kontrol üstünde geliyor. Bunların hepsi bir bütün ve güzel bir şey yani.
Ya anlaşırsan çantaları da üzerinde veriyorsun.
Kombinasyonu güzel. Yani yardımcı olmaya çalışırız.
Anladım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an diğer markalarda 500 cc'lik alacağınız fiyatı 500 cc'lik alacağınız fiyata 655.000 TL'ye 900'lük bir motora sahip olabilir.
Ben aynı zamanda 900 DSX'in WhatsApp grubuna takılıyorum. Hani orada da geziyorum. Herhangi bir şeyine birine ihtiyacı var mı diye. Mesela şu yön çok güzel. Bir birlik var. O gruplarda mesela yurt dışına çıkan çok fazla. Türkiye turu çok yapan var. Hani sevdiğimiz abilerimiz var orada. Hani ve herkes çok memnun. Hani bu konuda kesinlikle hani söyleyebilirim.
Servis ağı nasıl?
Servis ağı gelişmekte olan bir servis ağı. Hani yeni yeni yapılanmaya başlıyor. İşte yeni yeni seçici olmaya başlıyorlar. Hani ustalar yeni yeni seçiliyor.
Yani biraz da şey diyorsun, yani satış bandına göre değişiyor.
Evet.
Yani ne kadar çok satış o kadar çok talep artarsa servis oranı da çoğalıyor.
Ya bu da tamamen şuna bağlı. Evet. Evet. Burada biraz şuna bağlı. Hani kimle muhatap olduğunuz önemli. Hani İzmir'de yaşıyorsanız mesela ben de muhatap olabilirsiniz. Ya da Ankara'da başka bir firmayla. Orada kimle muhatap olmanıza bağlı.
Anladım.
Bu şekilde.
Böyle bir servis, güzel de bir servis ağımız var diyor.
Evet.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar görüşüyoruz. Servis
Evet.
Çekim varsa şey yapmayalım.
Evet, beraberiz.
Fatih kardeşime yerimiz neresi?
Menderes, İzmir Menderes.
Menderes'te yerleri varmış.
Hem sıfır satış hem servis.
Zaten internete yazdığımız çıkar.
Motopistol. Evet.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Sağ olun.
400.